Eğitim gördüğü süreçte Bayındır Hacı Sinan K Y K yurdunda misafir olarak kaldığını belirten M K, sonrasında depremzede olarak Bornova K Y K erkek öğrenci yurduna yerleştirildi. Depremzede öğrenciye geçen hafta yurtta boş yer yok, bayramdan sonra tüm öğrenciler gelecek dendi ve yurttan çıkması gerektiği söylendi.
Okullar hibrit eğitime geçti ama yurt boştu. Buna rağmen memurlar yurttan çıkmam gerektiğini belirtti. Oysa depremzede olduğumu, ailemden maddi destek almadığım için Bornova'da bir kafede çalıştığımı ve bir evin kirasını ödeyecek
İlk birinci dalganın tabii ilk taleplerini bu noktada Atatürk'ü de şey yapmak lazım, başka türlü almak lazım.
Oy kullanma, seçme seçilme hakkı.
Son derece ilerici, daha İngiltere'de yokken, daha Avrupa'da yokken birinci dalga kadın hareketinin kazanımlarını önceden görmüş ve şimdiden bunu önüne almış.
Seçin, sekiz bin beş yüz liraya varan nakit promosyon kazanın.
Oğlum.
Son gecesinde Fox ekranlarındalar. Fox Haber Genel Yayın Yönetmeni Doğan Şentürk ve Fox Haber Ankara temsilcisi Tülay Ünal Öç'ten son dakika bilgileri yine onlarda olacak.
Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi burada.
En doğru, en güvenilir
İlgili. Ben isterdim ki siyaset üstü bir konu ama Millet İttifakı cephesi etrafında toplandığı değerler bakımından bakıldığında içinde bir herhangi bir partinin İstanbul Sözleşmesi'ne dair daha net ifadeler kullanıyor olmasını isterdim açıkçası. Çünkü bu gerçekten
Ürünlerine yapılan zam kapısını şöyle aralayalım. yüzde altı yüze ulaşmış durumda zam.
O zaman mavi.